Mitler genellikle insanların kutsal bir hikaye veya dünyanın ve insanın mevcut formuna dair açıklamalar içeren bir kutsal anlatı olarak tanımlanır ve aynı zamanda önemli dinsel söylemlerden biridir. Örgütlü dinlerin ortaya çıkışından çok önce insanlık fiziksel dünyanın ötesinde manevi bir dünyanın da varlığının farkında olduğunu ifade etmiştir. Bu manevi dünya insanların hayatındaki birçok yönü etkilemiş ve insanlar manevi dünyayı anlamak için mitlere başvurmuştur. Erken dönem şamanlar avlanma başarısını sağlamak için bu ruhsal dünyaya cesaret ederek girerlerdi. Bu şamanlar mitleri ve hikayeleri kullanarak insanların manevi dünyayı daha iyi kavramalarına yardımcı olurdu. Mitler insanların dünya ve kendileri hakkındaki arayışlarını şekillendirmekte önemli bir rol oynadı aslında. Tanrıların ve tanrıçaların varlığına dair inanç, anlam verilemeyen doğa olaylarının doğasında kendiliğinden gelişti. Bu tanrılar ve tanrıçalar karanın ve denizin hayvanlarını kontrol eden, yağmuru yağdıran ya da tutan, gök gürültüsünü ve şimşeği yönlendiren, insanlara ödüller veren veya onlara kızan, dünyayı baharla uyandıran güçlü varlıklardı. Bu doğal olayların açıklanması insanların hayatındaki birçok yöne etkiledi tabii ki. Kısacası tanrılara olan ibadet insanlık tarihinde oldukça eskilere dayanır. Fransız Laussel'de elinde bereket boynuzu taşıyan ve doğurganlık ve bereket tanrıçasını temsil eden bir heykel M.Ö. 25.000 yılına kadar uzanmakta. İnsanlar tanrıları ve tanrıçaları kendileri gibi düşünen, hisseden ve davranan tanrılar olarak kabul ettiler. Nietzsche'ye göre bir kültür inanarak başlar ve insanlık bu mitler etrafında toplanarak onları zamanla yaşam biçimi ve inanç haline getirir. Bununla birlikte mitler ve inançlar zaman içinde kırılmalar ve değişimlere de uğrayabilir. Örneğin ekmek ve şarap ayininde Hristiyanlar yedikleri ekmeğin İsa'nın bedeni, içtikleri şarabın İsa'nın kanı olduğuna inanırken aslında ilkel bir kanibalizm ritüeli icra ederler. Ancak ilk kutsallık arayışında insanlar az önce de söylediğimiz gibi tanrıları ve tanrıçaları kendileri gibi kızan, sinirlenen, mutlu olan insansı birer süper güç olarak konumlandırmıştır. İnsanlık ilerledikçe anlam arayışı ve sığındığı kutsal güdü büyümüş ve gelişmiştir. Bu insanların manevi dünyaya dair anlayışlarının ve inançlarının zaman içinde nasıl değişebileceğine dair birer örnek olarak görülebilir. Mitler ve dini inançlar insanların kültürel ve tarihsel gelişimine ve evrimine dair önemli bir rol oynar. Günümüzde insanlar hala mitleri ve hikayeleri kullanarak dünya ve kendileri hakkındaki anlayışlarını geliştirmeye devam etmekte. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.